Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Clash Royale'de sandık açılımı yapacağız. Ama kesin efsanevi çıkmayacak. Bunu biliyoruz. Bir dahaki sandık açılımımızda klan sandığı, taş sandığı, ücretsiz sandıklar, altın sandık, gümüş sandık ve dev sandık ve süper bir sandık olacak. İnşallah ama. Olmayabilir. Evet arkadaşlar, hangisinden başlayalım? Arkadaşlar tahta gümüşten daha iyi. O yüzden gümüşten başlamak istiyorum. kırk yedi altın. Mezar taşı bir tane. yedi tane de havan arkadaşlar. Ondan sonra ücretsiz. altmış yedi, altmış iki altın. yedi oklar. Bir tane barbar kulübesi arkadaşlar. altmış altın. Bir vakit. yedi bombacı arkadaşlar. Şimdi altın. altı yüz altmış yüz altmış dokuz tane altın. Bir iskelet. yedi Tesla. on beş mızraklı goblin. Ve üç tane koçbaşı. Aa, kaç. Taş sandığımıza geçtik. üç yüz yetmiş bir tane altın. iki taç. on dokuz barbarlar. yirmi yedi bombacı. Destansı. Hadi dev iskelet. Ama senin... Ben golem ya. Abi ben golem ne yapayım ya? Ben ne yapayım golem ya abi? Ne yapayım ya? Oo çok kötü. Koçbaşımız nerede arkadaşlar? Ya. dört seviye koçbaşı. Hemen bir el atıyoruz. Bu savaştan sonra da kaydı kapatacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız. Olsa da bir destansı patlattık arkadaşlar. Bunu şöyle hemen değişken sana. <laughs> Abi seviye. O güzel ama. Kötü de diyemeyiz ki abi. Gel. Arkadaşlar şu çarpmamızı atalım. Alacağım. Arkadaşlar Hı. Arkadaşlar şöyle bir şey. Arkadaşlar üç taç vermeyeceğim. Noktayı alacağım. Vereceğim ben söz vermiyorum. Evet arkadaşlar. Bunu vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Hücum. Yeah. Evet arkadaşlar kazandık. O oyunda gitti ama biz kazandık. Hmm, arkadaşlar gümüş sandıkları hiç sevmiyorum ya. Çok kötüler. Yunus Pro'nun Yunus Pro'nun tavsiyesi. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek